Merhabalar dostlar, yeni bir uboat videosuna hepiniz hoş geldiniz. Son videomda arkadaşlar Malta limanına gitmiştik ve bayağı güzel geçmişti o görev. 8 gemi batırmıştık bir seferde. Ondan sonra ben bir görev daha aldım. Alman konvoylarına eskortluk etme görevi aldım arkadaşlar. Onda da bu İtalya'dan Afrika'ya yük taşıyan eskortlara, Alman konvoylarına eskortluk etmeniz gerekiyor. Bir tanesini bitirdim o görevlerin ama hiç düşman gemisi gelmedi, hiçbir şey olmadı yani. Afrika'ya gittik, geri geldik, bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey olmadı. Ya torpido geçtim, bir kurşun bile sıkmadım. O yüzden o videoyu yüklemedim. Fakat ikinci kere limanda fark ettim, bir kere daha eskortluk görevi var. Hani ikinci kere yapmamı istedi. Sizin de gördüğünüz gibi şu an Alman gemileri var yanımda. Onlarla beraber Afrika'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım bu görevde İngilizlerle karşılaşırsak batırmaya çalışacağız arkadaşlar.
Wir haben ein Funktelegramm vom BDU erhalten.
Orada önemli bir mesaj. Kaptan, denizaltınız bir süredir eşlik edilen konvoy ile birlikte seyahat ettiğini fark ettik. Daha yeni çıktık yola dostum ya. Amirallik anında yapıştırdı şeyi. Biraz uzaktan git diye.
Tauchen auf 50 Meter. Horchraum besetzen.
Emre. Tamam.
Auf E-Motoren wechseln.
Hafiften uzaklaştık artık konvoyumuzdan. Şöyle bir dinleme yapalım bakalım.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
Yok kimse.
Tauchen auf 50 Meter.
Bir dinleme daha.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Yine geçenki gibi olmaz umarım.
Tauchen auf 50 Meter.
Yoksa sıkıcı oluyor çünkü.
Horchraum besetzen.
Hani herhangi bir
Auf Dieselmotoren wechseln.
düşman gemisi görmeden dümdüz gidip gelmek.
Zielposition erreicht.
Konvoy çok yaklaştı yine. Yine kızacaklar bana. Araya bir mesafe koyup tekrar dinleyelim.
Tauchen auf 50 Meter. Horchraum besetzen.
Aha valla yaklaşıyor diyor.
Auf E-Motoren wechseln.
Oo.
Schraubgeräusche, kleine Gruppe, Peilung 300 Grad.
Anblasen.
Bu sefer düşman gemisi çıktı karşımıza. Onları konvoya yaklaştırmamak lazım. Evet, karşıda duman görüyorum.
Alarm! Auf Gefechtsstation!
Direkt alarm verelim.
Ruhig und konzentriert, Männer. Feindliche Kriegsschiffe in Sicht. Peilung direkt voraus.
Alman diyorum. İngiliz korveti var. İngiliz muhribi var. Şimdilik iki gemi gördüm. Durun bakalım, şu şekilde ilerliyorlar.
Vorfluten.
Daha 13,1 kilometre uzaktayım onlara. Hemen Zeşe'ye de torpidolara bakım yap diyelim. Durduralım. Yok, sen bakım yap, sen bakım yap. Şimdi 270-280 derecede falanlar. Aynen buradalar. Ona bir kilitlensin. Süreyi durduralım. Şu anda burada bu gemi. Süre devam. 3.15 sayıp hızını belirleyeceğim de konvoyun.
Torpedorohr 1 gewartet.
1, 2, 3, 15. 6.75 ile gidiyorlar. 6 not, 6.75 not, 6.75 not ile ilerliyorlar. Konuşamadım. Tamam, şimdi süreyi devam ettirelim. İkinci torpido tüpüne de bakım yapsın Zeşe. Sadece iki gemi mi var yalnız? Ondan pek emin değilim. Acaba başka da var mı arkalarında bunların? Ya yok gibi. Burada bir tane muhrip var. Korvet nerede? Ha, o da şurada küçük. Küçük diye pek göremedik.
Auf Seerohrtiefe.
Periskop derinliğine inin.
Auf E-Motoren wechseln.
Ve biraz yanaşacağım. Tamam.
Auf Blaulicht schalten.
Yok, mavi ışık değil, kırmızı ışık.
Auf Rotlicht wechseln.
Alarm etkin. Sessiz çalışın.
Ruhe. Tauchen.
Birazcık da dalalım.
Meter.
Ve bunları da durduralım. Dostlar, artık pozisyon aldım.
Schussunterlagen aktualisieren.
Karşımda iki gemiden oluşan bir İngiliz gücü var.
Geschwindigkeit 7 Knoten.
İki savaş gemisi, bir korvet, bir muhrip var karşımızda. Şu an korveti görüyorsunuz. İlk saldırıyı korvete yapacağım. Hızı 6.8 ölçmüştük. Onu bir girelim. Tamam, şimdi dur bakalım. 1200 metre 96 derece. 96 derecede 1200 metrede
Schussunterlagen aktualisieren. Entfernung zum Ziel 1, 2, 0, 0 Meter.
3 metre iyidir.
Winkel 9, 6, Bug rechts.
AL sınıfı 50 metreydi uzunluğu. Aynen, doğru hatırlıyorum. Birazcık küçük yapacağım. 20 metre birlik bir dağılmayla gitsin torpidolar. Tamam.
Tam korvete yolladık, uzaktaki korvete torpidomuzu. Şimdi sırada şu yakındaki muhrip var. Black Swan değil, EF sınıfı bu.
Aktualisieren. Geschwindigkeit 7 Knoten.
49 derece 1100 metre.
Schussunterlagen aktualisieren.
49 derece 1100 metre.
Winkel 4, 9, Bug rechts.
Şu torpidoya bakım yapmamışım ama yollayacağım yine de bu şekilde.
Entfernung zum Ziel 1, 1, 0, 0 Meter.
Aa, bir dakika, 3 torpidom var. Niye 3 torpidom var? Ha, süreyi durdurdum diye. Tam süreyi durdurdum diye. Bir an dedim korvete bir tane mi salladım? Çünkü 1200 metrede çok küçük bir gemi. Bir tanesi vurmayabilir. Tamam. Biraz hızlı gitsin bu torpidolar. 40 knotla gitsinler. 3 metre derinlikte gitsinler. Ya da 2,5'da gitsinler. 30 metrelik dağılımla gitsinler. Hız niye 9.3 girilmiş bilmiyorum ama süreyi devam ettirin bakalım.
Rohr 3 bewässert. Rohr 4 bewässert. Aktualisieren. Geschwindigkeit 7 Knoten.
Periskopu biraz içeri çekelim de görünmeyelim şimdi, ne olur ne olmaz. 7 knot değil abicim. 6.8 knot ile gidiyor bu gemi. Tamam. Süreyi devam ettirelim. Gyro senkronize oldu ve yolla.
Der Torpedo ist auf halbem Weg.
Ve artık dalabiliriz.
40 Sekunden Torpedo-Einschlag. Tauchen auf 25.
Valla şu fena durmuyor şimdilik. Hani vuracak gibi.
Einschlag.
Yok, bu vurmayacak.
Sekunden bis Einschlag.
Öndeki belki vurur. <laughs> Görüntüye bakın. Gayet güzel duruyor. Tamam. Gayet güzel duruyor bu. Artık gemiye odaklanıp devam edelim bakalım.
20 Sekunden.
Of, tam ortadan vurduk. Oha, gemi kırıldı galiba. Yok, kırılmamış ama parçaladık vallahi yine de. Bu da ikinci. Süper. <laughs> Çok güzel. Bunun ikisi de vurdu bir de.
Tamam tamam. Konvoyumuzu koruyoruz. 4 torpido attık, 2 gemi batırdık. Gayet başarılı bence. 2 tane savaş gemisi batırdık hatta. Direkt savaş esirleri de alalım. Lan geri geri değil oğlum. Öne doğru gideceğiz. Yanlış gidiyoruz. Üçüncüde de düz denizciler var. Ya ben kaptanı arıyorum. Kaptanla makinist falan gibi adamları arıyorum. Çünkü onlar daha çok puan veriyor. O zaman bundalar. Dörtte de değiller. Allah Allah. Vay kaptana bak, gemisiyle beraber battı demek ki. O zaman yapacak bir şey yok. Düz denizci alacağız gemiye. Tamam, onayla. Mesajımızı da çekelim. Süper. Konvoya yaklaşan iki gemiyi, iki savaş gemisini batırdık arkadaşlar. Şimdi hızlıca tekrar torpidoları yükleyip konvoyun önüne geçmek lazım. Lanküler tek tek dolduruyor. Torpido 4 dolduruldu. Süper, tamam. Dolduruyor tek tek. Ve biz de artık konvoyumuzun önüne geçtik.
Auf 50 Meter. Auf E-Motoren wechseln.
Bizim çocuklar hariç kimsenin şeyi duyulmuyor.
Anblasen.
Dur, hava kompresörü yok. Hava kompresörünü çalıştırın.
Dieselmotoren wechseln.
Ha, dolu zaten, tamam.
Elektrokompressor einschalten.
Güzel güzel.
Elektrokompressor einschalten.
Hava kompresörü dolu. Yolu yaraladık. Çok bir şey kalmadı aslında. Şimdi dalıp tekrar bir dinleyelim.
Tauchen auf 50 Meter. Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln.
Ses yok.
Anblasen. Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln. Tauchen auf 50 Meter.
Tekrar bir dinleme.
Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln.
Başka bir grup daha var arkadaşlar. Başka bir grup daha var.
Bestätige.
Hemen torpidolara bakım yapmaya başlayalım biz en iyisi.
Anblasen.
Zeit für eine Auszeit.
5 Grad.
Ufukta duman görüldü diye
Haben wir trainiert. Wir werden das gemeinsam durchstehen.
bildiri geldi. Tam önümüzdeler. Tek bir tane korvet var ama. Tamam, güzel, tek korvet bu. Bir torpidoyla batırırız bunu rahat bence. Tam yol ileri yaklaşalım.
Auf Seerohrtiefe.
Periskop derinliğine inelim.
Şimdi 3.15 tekniğiyle yine ölçeceğim. Hızını ölçeceğim yani. Şu anda burada. Tamam. 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 15 saniye. Bir dakika, nokta 1 şu, tamam. O ilk çektiğim çizgi. Nokta 1'den buraya geldi. 8,5 notla ilerliyor. Şimdi şu çektiğim çizgiyi de düzelteyim. Yaptığım ölçüme göre yaklaşık böyle bir rotadan ilerleyecek. 840, 800 metredeyiz. Tamam. Şöyle 600 metre, 500 metre kadar yaklaşacağım ben. Tamam, artık duralım ve
Tauchen auf 90 Meter.
dalalım.
Auf Blaulicht schalten.
Mavi ışığa geçin. Dalış kanatları aktif değil ve sessiz çalışıyoruz. Tamam. Şu an tam önümde. Süreyi durdurayım. Evet, bu bir Isle sınıfı. Hızı 9 girelim.
Aktualisieren.
8,5 ölçmüştük.
Geschwindigkeit 9 Knoten.
Prova açısı 90 derece gibi
Aktualisieren. Gegnerlage
duruyor. Tam dik duruyor bence bize. Aynen 90 derece 716 metrede. 716 metrede torpidolara bakım yapmadım.
Aktualisieren. Zum Ziel 7, 1, 6 Meter.
Aferin bana.
Rohr 1 bewässern.
30 metre dağılım,
Rohr 2 bewässern.
23 metre dağılımla gitsinler. 40 knot 2,5. Tamam. Ha, bir dakika, torpido bilgisayarının başında kimse yok. Bu adam nerede? Komuta istasyonu. Torpido hesaplayıcısına git.
Rohr 2 bewässert.
Tamam, torpido hesaplayıcısına birini yolladım. Şimdi 9 değil de 8.8 olsun hadi.
Schussunterlagen aktualisieren. Lage 9, 5, Bug rechts.
Tamam, gyromuz aktive, senkronize oluyor. Ve oldu. Yollayın.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. Tauchen auf 20 Meter.
Süreyi bir hızlandıralım.
20 Sekunden.
10 Sekunden bis Einschlag.
Vallahi hiç fena durmuyorlar.
Yalnız bakım yapmamıştık. İnşallah yarı yolda bırakmazlar. Yok, bırakmadı. İyi ki 2 tane yollamışım. Tamam, harika. Bu belayı da defettik.
Gleich
Artık sessiz çalışma yok.
Normale Beleuchtung einschalten.
Haritamızı da temizleyelim ve başka av aramaya devam edelim bakalım.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Rohr 1 geladen. Rohr 2 geladen.
Bakım da yaptıralım da. Bizim eleman dolduruyor ama bakım da yaptıralım.
Funktelegramm gesendet.
Tauchen auf 50 Meter.
Çünkü bir anda geliyor bazen gemiler.
Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln.
Geç kalıyorum bu sefer.
Anblasen. Tauchen auf 50 Meter.
Hier de bakım yap.
Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln. Anblasen. Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln. Tauchen auf 50 Meter.
Tamam. CJ84'teyiz.
Horchraum besetzen.
Bir kere daha dinleyelim.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
Kimse yok. Bir daha bir dinleyelim.
Zielposition erreicht.
Tauchen auf 50 Meter. Tauchen auf 50 Meter.
Tekrardan bir temas var mı etrafta, dinleyelim.
Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln.
Yok gibi.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
Bir daha dinleyin.
Jawohl, weiter geht's.
Var.
Tauchen auf 50 Meter.
Ha, uzaklaşıyor bu ama.
Horchraum besetzen.
Tamam. Umarım yerimizi bilmiyordur.
E-Motoren wechseln.
Yine de...
Schraubengeräusch. Handelsschiff. Peilung 300 Grad.
Ha, yük gemisi dedi buna. Tamam, savaş gemisi değil bu.
Anblasen.
Herhangi bir tehlike teşkil etmiyor bizim için.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln. Tauchen auf 50 Meter. Horchraum besetzen. Anblasen.
Etrafta hiç ses yok.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Herr Kaleu, wir haben unsere Position erreicht.
Bir daha dinleyin.
Tauchen auf 50 Meter. Horchraum besetzen.
Tamam, artık Afrika'ya ulaştık ya.
Anblasen. Auf Dieselmotoren wechseln.
Zielposition erreicht.
Aynen.
Tauchen auf 55 Meter. Horchraum besetzen. Auf E-Motoren wechseln.
Artık yukarı çıkalım.
Ich bin sehr beeindruckt, Herr Kommandant. Sie wissen genau, wie man ein Boot führt.
Auf Dieselmotoren wechseln.
Tamam, eskort görevi tamamlandı diye bilgiyi atalım ve görev tamamlandı deyip evimize dönelim.
Funktelegramm gesendet.
Geçen yaptığım gibi olmadı bu sefer. Düşman gemileriyle karşılaştık arkadaşlar. 3 tane de savaş gemisi batırdık. Güzeldi. İyi bir görev oldu. Güzel geçti. 2 gün sonra İtalya'dayız. Nere oluyor? Kuzey İtalya. Spezia diye okunuyordur herhalde.
Almanlar Spezia diye okuyordur kesin ama. Şimdi Joachim Rieger, Bernhard Scholz madalyalarını aldılar. Bizim Helmut von Mücke de devam ediyor. Isle sınıfı. Bu FE sınıfı. Aa, bu Flower sınıfıymış. Ben bunu Isle sınıfı diye yollamıştım. Gerçi çok benziyorlar. Bu resme göre hepsi birbirine benziyor. Gerçi buraya güven olmaz. Neyse, sonuçta vurduk mu vurduk. <laughs> Korvetlerden biri Flower sınıfıymış. Doğrudur. İzlediğiniz için sağ olun dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Torpido yükleyeceğim. Bu sefer mürettebatı tatile çıkarmam lazım. En son demiştim tatile çıkaracağım diye ama hala çıkarmadım. Artık eksi 18 dakikada yorgunluk yüzünden düşen disiplin. Ona bir ayar çekmek lazım. Bir dahaki sefere muhtemelen devriye görevi alırım arkadaşlar. Bakacağız ama hani ne olacak tam şimdiden bilemiyorum. Teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.